Akşam seni harika bir yere götüreceğim. Yeni açıldı, bayılacaksın.
Gerçekten mi?
Oradan bana gideriz.
Olur.
Ya senin işin gücün yok mu?
Var.
E gitsene işine gücüne.
Sinancığım, ne biçim konuşuyorsun misafirimizle?
Ne biçim konuşuyormuşum anne? Gayet normal bir soru sordum.
Çocuk işte, boş ver.
Benim babam seni burada görseydi.
Evet, duydum babanın ne kadar deli olduğunu.
Benim babam deli değil. Sadece biraz manyak.
Sinan! Lütfen hemen odana çıkar mısın? Çok ayıp.
Çıkmayacağım işte, çıkmayacağım.
Tamam tamam. Gerek yok, ben giderim.
Sinan lütfen söylediğimi yap.
Anne bu adamı artık bu evde istemiyorum.
Sinancığım bak lütfen beni çok üzüyorsun anneciğim.
Özlem! Ya.
Kusura bakma.
Rica ederim. Ben de gideyim artık.
Sonra diyorlar ki bu çocuk neden kaçıyor? Kaçar tabii. Kaçmayacağım da ne yapacağım ya?
Efendim oğlum.
Ya ben evden kaçtım.
Aferin oğlum.
Ne yapayım şimdi?
Neden kaçtın oğlum?
Uyuz ettiler beni. Annemin arkadaşı geldi falan. Gıcık da bir tip.
Bir şey mi yaptı sana?
Yok yok bir şey yapmadı. Ee, ben albay amcalara gideyim o zaman. Bir taksi atlar giderim. Gelmeye gerek yok.
Tamam oğlum, tamam. Benim şimdi işim var, geleceğim ben de, tamam mı?
Tamam baba, görüşürüz.
Görüşürüz oğlum, dikkat et. Annene haber veririm ben, merak etme.